Minişler buz pisti, iyi seyirler. Bu arada buz pateni yarışması olduğu için buz pateni öğreniyor. Buz pateni öğrenenlerin ilk günü. İyi seyirler. Buz. Mola için oturaklar. Of ya. Ben en erken gelen benim. Şimdi ben buraları illa temizlemek zorundayım. Şuradan toz siliciyi alayım da. Evet, şampuanım. Ve şampuana batırmak için. Avokadolu şey. İlk önce şu buz pitinin şeyini bir yağlayayım. Çünkü burada kayamıyoruz. Dur şu çanta şeklinde süngeri kullanacağım arkadaşlar. Bu çanta şeklinde bir sünger. Çanta değil. Tamam. Şunu çekelim. Tamam, her yeri yağladım. Yağladığım yerler koyulaştı zaten. O yüzden anlıyorum. Bir tek şura kısmı yağlamamışım. Orayı da yağlayayım. Tamamdır. Şimdi diğer tarafı silmeye geçiyoruz. Şu temizlik aletlerimi de burada bırakıyorum. Neyse. Zil çalınca benim işimin bitmiş olması gerekecek. Aa, düştü. Dın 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 dın. Tuvaletimi temizlesem yoksa öğrencilerim buna zamanı gelince oturaklarını mı temizlesem? Bence oturaklarını temizleyeyim. Tuvaleti sonra temizleyeyim. Evet, şöyle. Tamam, burayı şey yaptık. Şimdi burayı biraz yapalım. Hemen şunları sileyim. Şöyle şöyle şöyle. Tamam, hepsini sildim. Hop, şimdi sıra tuvalette.
Evet, şunu şey yapayım şimdi şöyle. Evet. Ay, tuvaleti temizlemek de pek şey zor. Neyse, yaparım ben. Her yerini temizlemek lazım. Süngerle silip silip tozlarını alıp lazım. Bu da toz, diğer günler toz bırakmayan bir yağ. Sihirle toz bırakmıyor. Şimdi en altı popoları değmediği için silmeye gerek yok ama sileyim yine de, ben garantiye alayım. Evet, evet. Şimdi musluğu temizleme zamanı. Musluk da çok pislenmiş. Evet, şunu şöyle alıp silerim. Şöyle şu lavabonun içi. Sonra eldivenle çalışıyorum. Eldivenle çalışmazsam elim pislenir. Muslukta yıkarım ama yine pislenir musluk. O yüzden garanti alarak böyle yapıyorum. Mis gibi olsun. Musluk düşüyordu az kalsın. Ah. Şunu şöyle koyalım. Tamam. Evet, musluğu ve şeyi temizledim. Kaymaya başladım. Musluğu ve tuvaleti temizledim. Şimdi gidiyorum. Bay bay. Şunları şöyle koyalım. Evet, bay bay. Ben de burada duracağım. Yine öğrenciler pisletince şey yapacağım. Dın dırın dırın dın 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 dın. Dırın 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 dın dırın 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 dın. Sevgili öğretmenlerin gelme zamanı. Öğretmenler iyi dersler. Evet. Şimdi çocuklara buz patenini öğreteceğim. Ay, benim sesim kalınlaştı. Sesime ne oldu ya? Heh, sesim düzeldi. Neyse, ben şurada öğrencileri bekleyeyim. Anne, vedalaşalım. Buz pitinde sen olmayacaksın. Tamam oğlum. Görüşürüz anne. <laughs> Merhaba. Merhaba hocam. Tamam, geç yerine çocuğum. Tamam. Siz 6 kişisiniz. Hepiniz geldiğin sonra hemen hemen sayacağım. 6 kişi olduğunda herkes gelmiş olacak. 6 kişisiniz çünkü. Aynen. Ah.
Hoppala. Şöyle duralım. Den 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 den. Görüşürüz anne. Seni seviyorum kızım. Görüşürüz. Ne görüşürüz? Hocam. Merhaba erimiş çikolata. Merhaba hocam. Hadi yerine geç sen de. Buzlarımız da kayıyor. Sen de yerine geç. Tamam öğretmenim. Benim yerim neresiydi? Ah, buraya geleceğim. Evet, iki kişisiniz. Üçüncü kişi de gelsin, sonra üç kişi gelecek. Görüşürüz anne. Görüşürüz kızım. Mua, mua. <laughs> Merhaba hocam. Merhaba. Maymuş. Ben de buraya geçeyim bari. Görüşürüz anne. Görüşürüz kızım. Merhaba öğretmenim. Merhaba kızım. Ben de yerine geçebilir miyim öğretmenim? Aman hocam. Hocam da diyebilirsiniz bana, öğretmenim de sıkıntı yok. Pekala hocam. O zaman ben yerime geçiyorum. Görüşürüz anne. Görüşürüz oğlum. Hadi oğlum sen de yerine geç. Tamam öğretmenim. Evet çocuklar, herkes geldi mi bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kişi eksik. Görüşürüz anne. Görüşürüz kızım. Geç kaldım anne, çabuk ol. Oh. Özür dilerim öğretmenim geç kaldığım için. Merak etme, derse başlamadık. Bana yer kalmadı. Ben geç geldiğim için. Evet, sen geç geldiğin için sana yer kalmadı. Al bakalım sana bir yer. Şöyle şuraya otur. Aa, burası küçük geldi. O zaman oraya ben oturayım. Teşekkürler.
Evet, herkes geldi mi? Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Herkes gelmiş. Şimdi buz pateni kursunun ilk günü olduğu için size çok zorlamayacağım. Şimdi ilk önce siz bir inin. Tık yaptı saatimiz. Evet çocuklar, çünkü ders zamanı başladığını belirtiyor. Dırın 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 dırın. Sevgili öğrenciler, ders zamanı. İyi dersler. Evet çocuklar, iyi dersler zamanı geldiğini belirten zilimiz. Şimdi zamanı geldi. Şey yapmanın, buz pateni yapmanın. Tamam. Aa, düşeceğim öğretmenim. Aa. İyi misin? İyiyim. Düştükçe buz inceliyor, bakar mısın? Evet, o şey incelmesi tatlım. Şimdi ilk önce gördüğün gibi burada arkadaşlar, bu arada arkadan ses geliyor. Özür dilerim, galiba apartmanda bir şeyler yapıyorlar da. Neyse, devam edelim. Evet çocuklar, şimdi size öğreteceğim. Başka sınıflar ders yapıyor da olabilir onların sesi. Abi öğretmenim, beni düşürdünüz ya. Çocuklar, şimdi beni bir iyi dinleyin. Yer için yine oturun. Biraz çekilin. Çekilin, çekilin. Çekilin, çekilin. Şimdi çocuklar şey yapacaksınız, bakın. Oo, buz kötüleşti, dur. Heh, tamam oldu. Şimdi bu şimdi benim yaptığımı yapacaksınız. Şu kırmızı çizginin üstünden geçeceksiniz. Burası geldiğinde limon hareketi yapacaksınız. Limon hareketi bu. Böyle iki bacağı böyle limon kadar açıyorsun. Şu çizgi kadar, tamam mı çocuklar? Tamam öğretmenim. Çocuklar, ben sizi tutacağım çünkü ilk gününüz, düşebilirsiniz. Düşerseniz de kötü olabilir çünkü bu serttir. Apartmandan bu arada ses geliyor, özür dileriz. Apartmandan. Tak tak diye ses geliyor. Evet çocuklar, hadi bakalım kim başlasın ilk?
Öğretmenim ilk ben başlayacağım. Tamam, ben seni tutayım. Şöyle git git git. Aa, öğretmenim dengem bozuldu. Merak etme, ben seni tutuyorum. Hop. Dün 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 dün. İşte geldik. Şimdi geri dön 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 dön. Dön. Evet geldin. Teşekkürler öğretmenim. Ben yerime geçeceğim. Ben çok yoruldum. Evet çocuklar. Bir öğrenciye yaptırdım. Şimdi diğerlerinin hepinize farklı bir şey yapacağım. Erimiş çikolata sana yaptım. Şimdi diğerlerine başka bir şey yapacağım. Şimdi senin için yapıyorum kurdele. Kurdele sen benimle birlikte kay. Tamam. Ben merak etme. Sen beni tut, ben de seni tutacağım. Dın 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 dın. Öğretmenim dengem bozuldu. Merak etme baba, alıştırma ben. Hem ben seni tutuyorum. Dun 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 dun. Niye sesler çıkartıyorsun ya? Tamam öğretmenim, özür dilerim. Ses çıkarma bakayım. Tamam, sen de yerine geçebilirsin. Au! Olamaz. Keşke seni bırakmasaydım. Öğretmenim canım acıdı. Olur böyle kazalar. Hadi sana kalkmayı öğreteyim. Aslında kalkmak çok kolay. Böyle düştün ya. Aynı kalktığın gibi kalkıyorsun. Buz pateninde olmadığın gibi. Aa, kalktım. Tamam. Şimdi gel bakalım, seni ben götüreyim. Al. Yarın. Teşekkürler öğretmenim. Öğretmenim benim için bir şey yapar mısınız şimdi? Tamam. Şimdi seninle el ele tutuşup kayacağız. Onun gibi böyle böyle yapıyor gibi karşı karşıya değil. Bu sefer de yan yana el ele. Tamam mı? Yürüdüğünü düşün. Yalnız çocuklar yürüyün yine çünkü kaymak biraz daha zor. Onu ilerlerde yapacağız. Zın zın zın. Ama kurdele gerçekten çok güzel yaptın kızım. Öğretmenim benim adım Maymuş, kurdele başka birisi. Kurdele şu sarı olan. Ona dedim zaten. O çok güzel yaptı. Yürümek yerine kaydı ederek. Şöyle. Tamam geldik. Teşekkürler öğretmenim. Ben de yerime geçeyim hocam. Ah. Ben şuraya geçeceğim. Of. En iyisi böyle yatarak da en iyisi.
Evet, şimdi sırada sen varsın. Karamelli beyaz çikolata. Kamerada gözükmüyoruz ki. Şu tarafa gidelim. Evet, karamelli beyaz çikolata. Şimdi sıra sende. Göster bakalım kendine. Kendin kaymayı dene. Çünkü bu diğerleri gibi onun birinci günü değil çocuklar. Onun üçüncü günü. Oh, öğretmenim. Aa! Merak etme, ben de çocuktum. 8. günüme kadar düşüp duruyordum. Sen de öyle olacaksın. Tamam öğretmenim. Yine sen beni tut bakalım. Öğretmenim, tutmadan bir denesem. Tamam, dene. Belki başarırsın. Woohoo! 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 Kaydım. Aferin sana karamelli beyaz çikolata. Ay. Evet, sonu biraz tehlikeli. Sonları biraz daha kaygan. Sonları ben seni durayım. Şey yapayım. Teşekkürler öğretmenim. Öğretmenim, hocam tek ben kaldım. Benim için yapacaksın şimdi, değil mi? Evet şimdi. Şimdi senin için ne yapsam? Şimdi sen limon çiz bakalım. Oh, öğretmenim çok zor. Merak etme, ben seni yapacağım. Bir de zikzak git. Durun, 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 durun. Şimdi hepiniz şurada durun, geriye kaymayı öğreteceğim. Hadi bakalım. Şimdi geriye şey yapacaksınız. Geriye yürüyeceksiniz. Bu arada ayaklar V şeklinde gidiyorsunuz ya öne. Öne ayaklar V şeklinde gidiyorsunuz çocuklar. Arkaya da düz bir şekilde gideceksiniz. Tamam öğretmenim. Hadi. Geri geri kaymayı öğreneceğiniz için. Şöyle tutalım. Öğretmenim, bize yer kalmadı. Ben geleyim. Tamam çocuklar, inceltin biraz kendinizi. Öğretmenim, bana yer kalmıyor. Ben sığarım boş ver. Oh, bir şey düştü. Tamamdır. Başlayabiliriz, başlayabiliriz, başlayabiliriz. Hepimiz sığdık. Hadi çocuklar bakın. Şimdi beni izleyin be. Dın dırın dırın dırın. Bakayım.
Evet çocuklar böyle. Tamam. Aa, yanlışlıkla oraya girdim. Kızım iyi misin? Öğrencilerden en çok da seni seviyorum. Of, ne oldu sana? Ya kenarlar bana biraz fazla kaygan geldi. Tabii ki de öyle. Kenarlar fazla kaygan olur buzların. O yüzden ortalarda yürü. Tamam. Öğretmenim ben önden ileriye gidiyorum. Neden? V şekli çiziyorum ayaklarımı. Çocuklar öne gitmek için V şekli çizeceksiniz ayaklarınızı. Eğer arkaya gideceksiniz normal yürüyormuş gibi böyle ayaklarınızda duracaksınız. Aa. Ay en sonunda ben kaldım. Evet çocuklar dersimiz bitti. Hadi. Yaşasın. Serbest. Oh. İleride bu arada size şey yapacağım. Gelin. İleride bu arada sonlarda serbest kayma da yapacağım ama şu an pek öğrenmediğiniz için serbest kayma yok. Tamam öğretmenim. Ay yanlışlıkla buzu da alıyorduk. Tamam öğretmenim. Tamam. Tamam öğretmenim. Ben de gideyim. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Sizi çok seviyorum. Sizi kalpliyorum.